Terör örgütü elebaşı Mustafa Karasu yine konuştu. Kandil'in bir siyaseti var bu son altı aylık sürece ilişkin. Kafamız karıştı diyor mesela. Oyun içinde oyun var diyor. A K P M H P faşist iktidarının falan böyle cümleler kuruyor. Oyun içinde oyun varmış bilmem neymiş falan filan. Halbuki hiçbir şey yok. Ama diyor ki silah bırakmayacağız. P K K'yı lağvetmeyeceğiz. Niye böyle bir şey yapalım? Ya ne olacak? Ekrem İmamoğlu'na talimat vereceğiz. Hadi canım sen de nereden uyduruyorsun falan. İzleyelim mi?
İlk gün tokalaştı. Dedi işte dışarıda barış, içeride barış. Hadi o bir sözdü. Belki bu sözün gereği ne olur? Belki bir şeyler olur. Yani insanlar onu bir şey düşünebilirdi yani. Yani ne diyor yani? Şimdi günlerde söyleniyor. Devlet Bahçeli meclise çağırmış. Ne demiş yani? Gel örgütünü dağıt. Ne demek örgütünü dağıt yani? Bir halkın siyasi iradesi, düşünce gücü. elli yıldır mücadele veriyor bunun için. On binlerce şehidi var. Diyor gel dağıt. Teslim ol bir nevi. O anlama geliyor. E, doğru yaklaşılması gerekiyor bu e, sürece. E, dikkatli yaklaşılması gerekiyor. E, yani bir tuzak, bir oyun. Zaten A K P M H P iktidarı bir özel savaş iktidarıdır. Oyun içinde oyundur. Her gün oyun içinde oyun düşünüyorlar. Yani özellikle DEM Partililer ve halk üzerlerinde nasıl bir oyunu oynandığını görmesi gerekiyor. Bu bakımdan sağlam durmalı ve bu politikaya karşı mücadele etmelidir. Bu politikaya karşı mücadele etmekten başka bir yol yok. Kürtlerin İstanbul'da önemli gücü var, İzmir'de önemli gücü var, Adana'da, Antalya'da var. Burada zaten C H P belediyeleri Kürtlerin oyları sonucu kazandı. Bu bakımdan
Dur. Şimdi Kent İttifakı'nın olduğu yerleri tek tek sayıyor. İstanbul'da var, İzmir'de var, Adana'da var, Antalya'da var diye bu Kent İttifakı'nın olduğu yerleri tek tek sayıyor. Ve diyor ki burada zaten diyor C H P seçimi DEM Parti'nin oylarıyla kazandı diyor. Bakmayın siz o Kürtlerin dediğine. Yani bizim desteğimizle kazandı diyor. İnkar etmiyor ki. E bize teslim ol diyorlar diyor. Bu teslim olmak demektir. Teslim olmayacağız diyor. Bu terör örgütünü lağvetmeyeceğiz, silah bırakmayacağız diyor. Tamam bak buralara dikkat. Sanki beş yıl hizmet etti de bir daha seçildi falan. Yok öyle bir şey. Çekin DEM'in oylarını, konu kapanıyor. Bir başarısı falan yok, bir icraatı yok, bir şey yok. İnsanlar bunu fark etsinler. Tamamen bir balon ve algı. Hiç kimse de müdahale etmiyor. İstanbul perişan. Mesela AK Parti'nin İstanbul'da teşkilatı yok mu ya? Yok mu? İl örgütü şu perişanlık üzerinden bir siyaset ortaya koymasın mı? Niye koymuyor? Anlamış değilim. Neyse. Devam et, asıl buraya dikkat şimdi.
zaten C H P belediyeleri Kürtlerin oyları sonucu kazandı. Bu bakımdan oradaki demokrasi güçleri rahatlıkla harekete geç, geçilebilir. Onlar harekete
Dur. Bu bakımdan oradaki demokrasi güçleri rahatlıkla harekete geçebilir. Ne güzel değil mi? Sen demokrasi gücü dediğin zaman demokrasi gücü oluyor. Sen de demokratsın. Terörist falan değilsin. Elinde silah yok senin. Sen insanları katletmiyorsun. Yani Kandil Strateji merkezi, siyaset üretim merkezi. Evet, bir terör örgütü siyaset üretiyor, strateji üretiyor. Ve C H P'ye diyor ki bak bu illerde sana seçim kazandırttım ben. DEM Parti üzerinden ben sana seçim kazandırttım. Sen de şimdi harekete geçmelisin. Ne için harekete geçmelisin? Hadi dinleyelim.
Demokrasi güçleri rahatlıkla harekete geçir, geçilebilir. Onları harekete geçirmek gerekiyor. Ancak böyle olursa kayyumlar püskürtülebilir. Soykırım saldırısına, yok etme saldırılarına verilen bir cevaptır. Aksungurlar bilmem
Dur. Bu kısım ayrı. Bu kısım çok özellikle değerlendirilecek. Diyor ki demokrasi güçleri, yani C H P'liler ve DEM Partililer el ele vermeli ve bu kayyum politikalarına geçit vermemeli. Sürekli tekrarladıkları bir şey, sürekli tekrarladıkları şey bu. Yıllardır sürekli tekrarlıyorlar. Her fırsatta sürekli tekrarlıyorlar, görüyorsunuz. Gara saldırısından sonra dedi ki ya biz burada bir katliam yaptık. C H P, DEM Parti ile diğerleriyle el ele verseydi, sokaklara dökülseydi, ortalığı yangın yerine çevirseydi bu iktidar bir gün bir saat ayakta kalamazdı dedi mesela. Her fırsatta C H P diyor ki niye sokağa çıkmıyorsunuz? Niye direnmiyorsunuz? Şimdi aynı şeyi bir daha söylüyor. Dinleyelim.
Geçir, geçilebilir. Onları harekete geçirmek gerekiyor. Ancak böyle olursa kayyumlar püskürtülebilir. Soykırım saldırısına, yok etme saldırılarına verilen
Tamam. Burayı isteyeceğim. Bu, bu, bu kısım bambaşka bir kısım. Şimdi Kandil bir strateji belirlemiş. Diyor ki bu C H P'ye bu kayyumlar üzerinden diyor kaşı diyor, kaşı. Kayyum meselesi. Ya saçma sapan böyle demokrasi güçleri değil mi? Ne diyor? Demokrasi güçleri harekete geçmeli. Aa bakıyorsunuz o yazar, bu çizer, o gazeteci, bu akademisyen, bu bilmem ne, bu üniversite, şu gazete, şu televizyon, C H P, C H P'li vekiller, hadi demliler neyse. Çıkıyorlar işte kayyum politikaları kabul edilemez, demokrasiye aykırı, özgürlüğe aykırı bilmem seçilmiş insanlar böyle görevden alınamaz, hukuk nerede falan diye dümenden cümleler kuruyorlar. Dümenden. Hiç kimse bunların terör örgütüyle olan bağlantılarını konuşmuyor, konuşmak istemiyor, gözlerden uzak tutuyor. Adam P K K'nın santrali haline gelmiş. altı yedi yüz kez P K K'lılarla telefon görüşmesi yapmış. Hayırdır ne ayaksın falan denmesin istiyorlar. Kayyum niye atanıyor? Belediyeden birileri gelsin, belediye meclisinden bir daha seçilsin. Yahu o belediye Ahmet Özel üzerinden terörle irtibatlı hale gelmiş. Ancak bir kayyum gelecek ki evrakları çıkaracak, evrakları isteyecek. Belediyede bir takım değişiklikler yapacak. Alamadılar. Kayyum atamadan önce belediyeden bir takım evraklar istendi ve o evraklar verilmedi. Verilmiyor, karartılıyor, yok ediliyor. Hani laf mı bunların söylediği? Değil. Konu seçim, seçilmişler, kayyum, demokrasi falan bu eksende konuşuluyor. Mevzu o değil, mevzu terör. Şimdi asıl meseleye gelelim. Mustafa Karasu'nun Şu sözünü bir dinleteyim size.
Yok etme saldırılarına verilen bir cevaptır. Aksungurlar bilmem SİHA'lar da orada üretiliyor. Bu bakımdan meşru hedeftir yani.
Duydunuz mu? Tusaş saldırısı neymiş? O bölümü bir daha az bir şey geri al, bir otuz saniye. Tusaş saldırısı neymiş?
Soykırım saldırısına, yok etme saldırılarına verilen bir cevaptır. Aksungurlar bilmem SİHA'lar da orada üretiliyor. Bu bakımdan meşru hedeftir yani.
Tusaş meşru hedeftir diyor. Terörle mücadeleyi soykırım olarak adlandırıyor. Ve Tusaş meşru hedeftir. Biz de gider orada terör eylemi, terör saldırısı gerçekleştiririz diyor. Daha ne desin? Sinirlenmeyeceğim, avazım çıktığı kadar bağırmayacağım, küfür etmeyeceğim, hakaret etmeyeceğim, kendimi tutacağım. Tutabildiğim kadar tutacağım. Bu saldırı olduğunda Özgür Özel ne demişti hatırlıyor musunuz? Hatırlatayım ben ya.
Terörü kimden ve nereden ne gerekçeyle gelirse gelsin lanetliyoruz. Burada tam da bu saldırıyı görünce insanın aklına buradaki zamanlamanın ne kadar dikkat çekici olduğunu da düşünmeden geçemiyor insan. yedi Haziran'ı, yedi Haziran'a birkaç gün kala Diyarbakır'dan başlayan ve bir Kasım'a kadar süren süreci hatırlamadan geçemiyor insan. Bütün
Ya utanmayacak mı şimdi Özgür Özel ya? Paldır küldür bu açıklamayı yaptı. Saldırının hemen ardından. Utanmayacak mı? İşte bu terör saldırısı kimin işine geliyor? Bilmem ne, sonradan buna benzer şeyler. Ya ne anlatayım ben şimdi? Nasıl bağırmayayım? Nasıl hakaret etmeyeyim? Özgür Bey'e değil tabii ki. Bu söylemlere. Tusaş bu ülkenin göz bebeği. Meşru hedef ilan ediyor. Bir tek ben mi kızmalıyım? Bir tek ben mi buna tepki vermeliyim? Cumhuriyet Halk Partisi buna tepki vermesin mi? Bir terör saldırısı olmuş. Genel olarak söylüyorum. İnsanlarımız şehit ve P K K'dan, Kandil'den izinle şöyle taziye mesajları yayınlıyorlar. Bu terör saldırısını kınıyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu kadarına müsaade var. Tepki çoğalıyor. Toplumsal tepki. Kim bu kardeşim? Bu terör örgütü dediğin kim? Ne? Adı yok mu bunun? Diye soru geliyor. Israrla biz terör örgütlerinin reklamını yapmak istemiyoruz. Yalancının, he? Yalancının bir başka terör örgütü D A H olduğunda yapıyorsun. Söz konusu P K K terör örgütü olduğunda kıvır babam kıvır, kıvır babam kıvır. Sonra tepkiler artıyor. Bu sefer nasıl bir arkada görüşme trafiği ise oraya yazıyorsun. P K K terör örgütü bir kere yazıyorsun. İkinciye yazmıyorsun. Arada bir daha yazıyorsun P K K terör örgütü bilmem ne. Sen madene şuraya buraya gidiyorsun. Kayyum politikaları bilmem ne falan diyorsun. Gidiyorsun üfürükten mitingler yapıyorsun Esenyurt'ta. P K K terör örgütünün elebaşısı diyor ki Tusaş bizim için meşru bir hedef. Sen Cumhurbaşkanlığına aday olmak istiyorsun değil mi? Bu ülkenin en büyük sorunu, kırk yıllık elli yıllık sorunu terör örgütünün bu çıkışlarına ilişkin tek kelam etmiyorsun. Yiyor muyuz, yedik mi? Şöyle otur. Senin ağzın ne söylüyor? Haddine mi senin? Alçak terör örgütü falan. Tusaş senin nasıl meşru hedefin olur?
Niye demiyorsun? Bu C H P'liler niye çıkıp şunu söylemiyor? İktidara biz de gelsek, bizden şu da gelse, bu da gelse Kandil'i dümdüz edeceğiz. Suriye'deki P K K terör örgütünü dümdüz edeceğiz. Cümleleri niye kurmuyor, niye kuramıyor? Bu işte müzakeresi olmaz. Niye demiyor? Kemal Kılıçdaroğlu işte bir yumuşama falan mevzusu olduğunda hemen çıkıp şu cümleleri kurdu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yumuşama olmaz, müzakere olmaz, mücadele olur falan. P K K terör örgütüne ilişkin niye bunu söylemiyorsun? Dayak yersiniz. Oy alamazsınız. Bir daha İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da, şurada burada, Adana'da seçim alamazsınız. C H P'nin bir başarısı yok. Kandil C H P'yi bunun üzerinden esir almış. Ne istese yaptırtıyor. Şunu aday göster, onu aday gösteriyorlar. Şu meclis üyelerini aday göster, onlara aday gösteriyorlar. İ B B'ye şu teröristleri al, alıyorlar. İzmem İzmir'e, şuraya buraya bu teröristleri al, alıyorlar. Oraya FETÖ'cüyü al, alıyorlar. Şuraya şunun üzerinden para aktar, aktarıyorlar. Şuna şu işi ver, veriyorlar. MİT Başkanı Sayın İbrahim Kalın, hakikaten MİT'i tebrik ediyorum. Müthiş işler yapıyor. Şimdi C H P'liler diyor ki MİT C H P'li belediyeleri araştırıyormuş, bu kabul edilemez bilmem ne vesaire falan. Bilmem. İşin tüzüğünü, şusunu busunu bilmem. MİT Başkanı Sayın İbrahim Kalın da C H P'ye gidecek, bir briefing verecek falan. Ne anlatacak onu da bilmiyoruz. Konu o değil. Konu şu. Bak, Milli İstihbarat Teşkilatı son yıllarda Sayın Hakan Fidan'la başlayan, İbrahim Kalın'la devam eden bu süreçte ülke dışında P K K terör örgütüyle mücadelede çığır açtık. İstasyonlarımız, işte oradaki muhaberatımız, şuyumuz, buyumuz vesaire. P K K göz açamıyor. Böylesine başarılı işler. E, o zaman bu C H P'li belediyeler üzerinde de isterlerse zıplasınlar, isterlerse hoplasınlar. MİT'in kulak kesilmesi lazım. Nereye gidiyor bu paralar? Ne oluyor? Ne ediyor? Kim nerede? İrtibatlar. MİT'in işi mi? Bilmiyorum ben abicim yani. Demokrasiye uyar mı? Bilmiyorum abicim. Benim bildiğim tek şey ülkemin üniter yapısı, bölünmez bütünlüğü, emniyeti, huzuru, refah. Neymiş? Meşru hedefmiş. Bak sen. Özgür Özel, Mustafa Karasu'nun bu açıklaması üzerinden çıkıp iki cümle kurmayacak mısın? Ha? Bunu söylediğiniz vakit şunu söylüyorlar geçmişte. O da Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu bu İstanbul'daki yayında sordum. Bilmiyorum ben Selahattin Demirtaş'ı bilmiyorum, tanımıyorum, etmiyorum falan filan diyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi diyorsunuz ki ya çıkıp bir tepki versenize, P K K'nın reklamını mı yapalım? Siz niye P K K'lıların sözcülüğüne soyundunuz falan deyip akla ziyan salak salak açıklamalar yapanlar var. Gerizekalılar. Embesiller. Bunu söyleyen gerizekalı değil de nedir? P K K seni tehdit edecek ve sen bu tehdide fokuslandığın zaman, bunu kamuoyuyla paylaştığın zaman, TUSAŞ meşru hedef diyor, bunu paylaştığın zaman P K K'nın reklamını yapmış oluyormuşuz. Yersen. Çünkü sen çıkıp ağız dolusu buna tepkini ortaya koyamazsın. İbiğini keserler. Konu bunlar. Yok efendim Devlet Bahçeli Ahmet Türk'e şöyle demiş, bir şey olmamış da işte İmamoğlu gitmiş ziyaret etmiş, o zaman mı bir şey? Konu bu değil ki ya. Konu Ahmet Türk ziyareti falan değil. Konu şu. Kandil'den talimatla mı yapılıyor bu işler?